Merhaba, Platform Dergi'nin son sayısındaki gerçekten zengin bilgilere dayanarak hazırladığımız bu kapsamlı incelemeye hoş geldiniz. Bugün Türkiye'deki personel yükseltici platform sektörünün oldukça evet hareketli dünyasına yakından bakıyoruz.
Merhabalar. Gerçekten de elimizdeki kaynaklar, yani Platform Dergi'nin bu sayısı, sektörün hem küresel hem de yerel düzeyde ne kadar dinamik bir dönemden geçtiğini net bir şekilde gösteriyor. İşte küresel güç dengeleri değişiyor, Türkiye pazarı büyüyor ama aynı zamanda kendine özgü zorluklarla da mücadele ediyor tabii.
Bu yolculukta amacımız da tam olarak bu aslında. Platform Dergi'deki tüm bu verileri, haberleri, analizleri sizin için, dinleyicilerimiz için anlamlı bir bütün haline getirmek istiyoruz. Sektördeki en kritik gelişmeleri, belki gözden kaçabilecek detayları ve bunların sizin için ne ifade ettiğini ortaya koyacağız.
Yani ister bu alanda yıllardır çalışıyor olun, ister konuya daha yeni ilgi duymaya başlamış olun, hedefimiz size net bir perspektif sunmak.
Aynen öyle. Ben de bu süreçte o verilerin ardındaki eğilimleri okumaya, farklı bilgileri birbirine bağlayarak daha büyük resmi görmenize yardımcı olmaya çalışacağım.
Harika. O zaman hemen başlayalım mı?
Başlayalım. Küresel tabloyla başlayalım isterseniz. Sektörün en büyüklerini listeleyen ve küresel nabzı tutan önemli bir barometre olan ACCESS50 raporu bu yıl oldukça radikal bir değişime işaret ediyor, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle çok çarpıcı bir gelişme var orada. Yani yıllardır zirvede görmeye alıştığımız ABD'li dev United Rentals, tahtını Çin merkezli Horizon Construction Development'a kaptırmış görünüyor.
Bu inanılmaz bir rakam. Horizon'ın filosundaki platform sayısı 216 bine ulaşmış diyor rapor.
Evet, 216 bin devasa bir rakam ve bu rakamın arkasında sadece Çin iç pazarı yok. Özellikle Güneydoğu Asya'ya yönelik ciddi yatırımlar ve satın almalar da var. Mesela Malezya merkezli bir şirketi bünyelerine katmaları küresel ayak izlerini nasıl genişlettiklerini gösteriyor bence.
Ve bu sadece tek bir örnek değil sanırım. Çinli firmaların genel bir yükselişi söz konusu anladığım kadarıyla.
Öyle görünüyor, evet. Listede yine bir Çinli firma, Zhejiang Haikong Nanke Huate %50'ye yakın, yani inanılmaz bir büyüme oranıyla 3. sıraya fırlamış. Düşünün, geçen yıl Çin'de satılan tüm personel yükseltici platformların yarısından fazlasını tek başlarına satın almış olmaları. Bu nasıl bir yatırım gücü olduğunu gösteriyor.
Peki ama Çin'de bir emlak krizi, iç pazarda durgunluk söylentileri falan vardı. Bu nasıl oluyor?
İşte o kısım biraz düşündürücü. Bu agresif büyümenin tam da bu söylentiler arasında gerçekleşiyor olması ilginç. Belki de bu filoların bir kısmı ihracat pazarlarına yöneliktir. Bunu zaman gösterecek tabii.
Peki, bu Asya merkezli yükseliş yaşanırken geleneksel olarak daha güçlü bildiğimiz Avrupa ve ABD pazarlarında durum ne?
Orada işler daha mı yavaş ilerliyor?
Evet, oradaki tablo belirgin şekilde daha farklı. Avrupa'da genel bir ekonomik yavaşlama var ve birçok pazar artık hani doygunluğa ulaşmış durumda denilebilir.
IPAF raporu da bunu söylüyor sanırım.
Aynen, sektörün bir diğer önemli referans kaynağı olan IPAF'ın küresel kiralama raporu da bu durumu teyit ediyor. Avrupa genelinde kiralama gelirleri 2024'te %3 artmış ama bu oran yüksek enflasyon ve artan faizler göz önüne alındığında aslında beklentilerin altında kalıyor. Yani reel bir büyümeden bahsetmek pek mümkün değil gibi farklılıklar var. Fransa, Almanya, İngiltere gibi büyük ekonomilerde büyüme neredeyse durma noktasına gelmiş. Hatta İngiltere'de kiralama filolarının %2 oranında küçüldüğü belirtiliyor raporda.
Küçülme bile var yani.
Evet, ancak Güney Avrupa ülkeleri, özellikle İspanya ve İtalya daha pozitif bir görüntü sergiliyor. İspanya'da %10, İtalya'da %8 gibi ciddi gelir artışları raporlanmış. ABD pazarı ise sadece %1 gibi hani çok sembolik bir büyüme kaydetmiş. Bu da pazarın artık olgunluk seviyesine ulaştığı şeklinde yorumlanıyor genelde.
Bu küresel rüzgarlar peki Türkiye kıyılarına nasıl esiyor? ACCESS50 listesinde Türk firmalarının performansına baktığımızda biraz daha yüzümüz gülüyor sanki, değil mi?
Gerçekten de öyle. Listede yer alan Türk firmaları oldukça başarılı bir yıl geçirmiş görünüyor. Özellikle Fatih Vinç'in %18,8 gibi etkileyici bir büyüme oranıyla listedeki tüm şirketler arasında 5. en hızlı büyüyen firma olması bu müthiş bir başarı.
Evet, küresel ölçekte bir başarı bu.
Kesinlikle sadece Türkiye'de değil, küresel ölçekte MRT Makina, Rentrise ve İstanbul Vinç gibi diğer firmalarda filo büyüklüklerini arttırarak listede üst sıralara tırmanmışlar. Bu da Türkiye pazarındaki yatırım iştahının ve dinamizmin canlı olduğunu gösteriyor bize.
Bu büyüme rakamları çok olumlu tabii. Fakat IPAF raporu madalyonun biraz da diğer yüzüne işaret ediyor galiba. Yani Türkiye pazarının potansiyeli yüksek ama bazı yapısal sorunlar da devam ediyor diyebilir miyiz?
Tam olarak öyle. IPAF raporu Türkiye'yi doğrudan mercek altına almasa da Avrupa verileriyle kıyaslayarak önemli çıkarımlar yapıyor. Yaklaşık 35 bin adetlik bir tahmini filo büyüklüğüyle Avrupa'nın önemli pazarlarından biri olma potansiyeli taşıdığı belirtiliyor. Bu iyi haber.
Evet.
Ancak rapor bu potansiyelin tam olarak hayata geçmesinin önündeki engellere de dikkat çekiyor. Bunlar arasında en önemlileri çok yoğun ve bazen yıkıcı boyutlara varan bir fiyat rekabeti, Yaygın olduğu tahmin edilen kayıt dışı kiralama faaliyetleri, buna bağlı olarak oluşan düşük kira bedelleri ve tabii yetersiz teknik takip ve raporlama sistemleriyle standartlara uymayan bakım onarım uygulamaları, bunlar ciddi sorunlar.
Peki bu sorunların çözümü için ne gibi öneriler var raporda? Yani bir yol haritası çiziyor mu?
Raporun işaret ettiği yol haritası aslında oldukça net. Birincisi, kurumsallaşma düzeyinin artırılması gerekiyor. İkincisi, filoların daha profesyonel yönetilmesi, teknolojik altyapının güçlendirilmesi şart.
Evet.
Üçüncüsü, fiyatlandırmanın maliyet analizlerine ve verilere dayanması. Yani ezbere rekabetten kaçınılması öneriliyor. Ve tabii ki kayıt dışılıkla mücadele ve personel yetkinliğini belgeleyen güvenilir sistemlerin, örneğin operatör belgeleri gibi yaygınlaştırılması da kritik öneme sahip. Kısacası daha profesyonel, daha şeffaf ve daha standartlara uygun bir yapıya geçişin gerekliliği vurgulanıyor.
Alıyorum. O zaman şimdi biraz daha Türkiye özeline, diğer önemli gündem maddelerine geçelim. Sektör için belki de yılın en önemli buluşması olan Platform Günleri kapıda, beşincisi düzenleniyor bu yıl ve dergide PLATFORMDER Yönetim Kurulu üyelerinin bu etkinliğe ne kadar büyük anlam yüklediğini görüyoruz. Nedir bu etkinliği bu kadar merkezi hale getiren şey?
Sergi alanı olmanın çok ötesine geçmiş durumda. PLATFORMDER Başkanı Saruhan Günaydın'ın deyimiyle bir vizyon gösterisi, Başkan Vekili Fatih Aydın'ın ifadesiyle sektörün stratejik zemini. Neden? Çünkü sadece makine üreticileri ve kiralama firmalarını değil, aynı zamanda uluslararası temsilcileri, kamu kurumlarından yetkilileri, finans kuruluşlarını ve sektörün duayenlerini bir araya getiren çok katmanlı bir organizasyon haline geldi artık.
Hı hı. Katılımcı çeşitliliğinin yanı sıra formatı da etkinliği farklı kılıyor sanırım. Daha interaktif, daha uygulamalı bir yapısı var gibi geldi bana okurken.
Kesinlikle öyle. En önemli özelliklerinden biri geniş demo alanları. Yani katılımcılar makineleri sadece görmekle kalmıyor, bizzat test etme, performanslarını karşılaştırma imkanı buluyor. Bu yatırım kararları için çok değerli bir şey tabii.
Tabii canım.
Diğer yandan düzenlenen panellerde dijitalleşme, sürdürülebilirlik, yeni teknolojiler, uluslararası güvenlik standartları gibi sektörün geleceğini şekillendirecek konular masaya yatırılıyor, tartışılıyor.
Evet.
PLATFORMDER Genel Sekreteri Kenan Aydın'ın da altını çizdiği gibi operatör güvenliği ve eğitimi bu yılda etkinliğin ana odaklarından biri olacakmış. IPAF işbirliğiyle operatörlere yönelik sertifikasyon programları, saha güvenliği simülasyonları ve uygulamalı teknik eğitimler düzenlenecek. Yani hem ticari bağlantılar kurmak hem de sektörün bilgi ve standart seviyesini yükseltmek için eşsiz bir fırsat sunuyor. 18-20 Eylül tarihlerinde Tuzla Otodrom'da olacağını da tekrar hatırlatalım.
Eğitim konusu açılmışken dergide altı çizilen çok önemli bir gelişme daha var ki, bu bence müthiş bir haber.
Personel yükseltici platformlar artık Milli Eğitim Bakanlığı müfredatında liselerde seçmeli ders olarak okutulacak. Bu sektör için gerçekten tarihi bir adım olsa gerek, değil mi?
Kesinlikle bir milat olarak kabul edilebilir. Yani yıllardır dile getirilen sektörün belki de en büyük sorunlarından biri olan nitelikli teknik eleman ve operatör ihtiyacına köklü bir çözüm getirme potansiyeli taşıyor bu adım. Düşünsenize, gençlerimiz 12. sınıfta, yani tam meslek seçimi arifesinde bu makinelerin çalışma prensiplerini, periyodik bakımlarını, olası arızalarını ve en önemlisi güvenli kullanım kurallarını teorik ve pratik olarak öğrenme şansı bulacaklar. Bu harika bir şey.
Peki uygulama süreci nasıl ilerliyor? Müfredat falan hazır mı yoksa sadece bir niyet beyanı mı?
Hayır, hayır, çok daha somut. 144 saatlik oldukça kapsamlı bir müfredat, Talim ve Terbiye Kurulu tarafından onaylanmış durumda. Hatta ders kitabının yazım sürecinin de başladığı belirtiliyor dergide. Bu konunun ne kadar ciddiye alındığını ve kalıcı bir adım olduğunu gösteriyor bence. Uzun vadede hem iş kazalarının azalması hem de sektörün ihtiyaç duyduğu kalifiye iş gücünün temelden yetişmesi açısından devrim niteliğinde bir gelişme bu. Saruhan Günaydın da başyazısında bu konunun sektöre getireceği pozitif etkiye özellikle vurgu yapmış zaten.
Güvenlik ve standartlar demişken yine dergide dikkat çekilen ve aslında belki de hepimizin biraz kanıksadığı ama büyük bir tehlike barındıran bir kavram var. Sepetli vinç. PLATFORMDER Genel Sekreter Yardımcısı Abdullah Tuncer, bu ifadenin neden yanlış ve tehlikeli olduğunu detaylıca anlatmış. Bu ayrım neden bu kadar kritik, neden bu kadar üzerinde duruluyor?
Bu kelimenin tam anlamıyla hayati bir ayrım. Çünkü bu iki makine tipi, yani vinç ve personel yükseltici platform, temel tasarım amaçları açısından birbirinden tamamen farklı. Vinçler isimlerinden de anlaşılacağı gibi yük kaldırmak ve indirmek için tasarlanmış makinelerdir. Personel yükseltici platformlar, PYP diyoruz kısaca, ya da uluslararası literatürdeki adıyla MEWP ise insanları belirli bir yüksekliğe güvenli bir şekilde çıkarıp orada çalışmalarını sağlamak amacıyla özel olarak tasarlanmış ve üretilmiş makinelerdir. Yani mühendislikleri, güvenlik donanımları tamamen bu amaca yönelik.
Anladım. Yani bir vincin kancasına, ucuna bir sepet takıp insanları yukarı çıkarmak bu yasalara ve standartlara uygun değil değil mi diyorsunuz?
Kesinlikle değil. Abdullah Tuncer'in yazısında da çok net bir şekilde belirttiği gibi bu tür uygulamalar hem Türkiye'deki makine emniyeti yönetmeliği ve iş ekipmanlarının kullanımında sağlık ve güvenlik şartları yönetmeliğine hem de bu makinelerin temel standardı olan TSEN 280'e tamamen aykırı.
Neden peki? Yani pratikte ne gibi riskler doğuruyor?
Neden mi?
Çünkü vinçlere sonradan eklenen bu sepetlerde, PYP'lerde bulunması zorunlu olan o kritik güvenlik sistemleri yok. Mesela platformun aşırı eğimde devrilmesini engelleyen eğim sensörleri, yani tilt switchler veya hidrolik sistem arızasında platformun güvenli bir şekilde indirilmesini sağlayan acil iniş mekanizmaları gibi hayat kurtaran donanımlar bu modifiye derme çatma sistemlerde bulunmuyor. Üstelik kontrol genellikle sadece aşağıdaki vinç operatöründe oluyor. Sepetteki kişinin acil durumlarda müdahale şansı olmuyor. İşte bu durum ne yazık ki önlenebilir birçok ciddi, hatta ölümcül iş kazasına davetiye çıkarıyor.
Çok net anlaşıldı. O halde kullanmamız gereken doğru terimler neler, nelere dikkat etmeliyiz?
Doğru ve güvenli olanı ifade etmek için personel yükseltici platform, mobil yükseltici platform veya makinanın spesifik tipine göre makaslı platform, eklemli platform, teleskopik platform, örümcek platform gibi tanımları kullanmalıyız. Sepetli vinç tabiri hem teknik olarak yanlış hem de tehlikeli bir algı yarattığı için kesinlikle terk edilmeli. Bu çok önemli.
Bu güvenlik ve standart meselesi gerçekten çok katmanlıymış. Dergide Nazım Taban'ın IPAF eğitimi üzerine kaleme aldığı yazı da bu konuyu farklı, belki biraz daha sert bir açıdan ele alıyor ve mevcut operatör eğitim sistemine dair oldukça ciddi eleştiriler getiriyor. 10 yıllık kıdemli bir IPAF eğitmeni olarak sahadaki gözlemleri epey çarpıcı.
Evet, Nazım Taban'ın yazısı adeta bir çığlık gibi sahadaki acı gerçekleri tüm çıplaklığıyla ortaya koyuyor maalesef. Binlerce operatörün ya hiç eğitim almadan ya da son derece yetersiz eğitimlerle bu potansiyel olarak tehlikeli makineleri kullandığını belirtiyor. Mevcut belge sisteminin çoğunlukla bir formaliteden ibaret olduğunu, yani parayı yatır, belgeyi al şeklinde işlediğini iddia ediyor.
Bu çok ciddi bir iddia.
Çok ciddi, hatta operatörlerin kendi ağzından duyduğu telefon ettim, parayı yatırdım, belgeyi postayla gönderdiler gibi ifadelere aktarması durumun vehametini gözler önüne seriyor. Bu gerçekten çok düşündürücü ve ürkütücü.
Peki Türkiye'nin kendi operatör standardı yok mu? Yani TS ISO 18878 diye bir standarttan bahsediliyor. Sorun standardın olmamasından mı kaynaklanıyor o zaman?
Standart var evet, TS ISO 18878 yayımlanmış durumda. Ancak Nazım Taban'a göre asıl sorun bu standartın gerektirdiği kalitede eğitimi verebilecek altyapının, güncel eğitim materyallerinin ve en önemlisi bu standartlara hakim yetkin eğitmenlerin eksikliği.
Yani standart var ama uygulama yok gibi bir durum. Hatta bazı eğitimlerde kullanılan görsel materyallerin makinaların neredeyse 30 yıllık eski teknolojilerine ait olduğunu söylüyor. Düşünün yani.
İnanılır gibi değil. Bu noktada IPAF eğitimlerinin farkı ne peki? Neden küresel bir referans noktası olarak kabul ediliyor?
IPAF yani Uluslararası Platform Federasyonu 55 ülkede yasal olarak tanınan yarım asırlık bir geçmişe ve en önemlisi küresel standartlara sahip bir organizasyon. Nazım Taban'ın vurguladığı en önemli fark, İPAF'ın son derece sıkı bir denetim mekanizmasına sahip olması. Yani sadece eğitimi alan operatörü değil, eğitimi veren merkezi ve hatta eğitmeni de sürekli denetliyor ve standartlara uymaya zorluyor.
Anladım. Yani sistem kendi kendini denetliyor bir nevi.
Aynen öyle. Eğitim içerikleri, sunum teknikleri, pratik uygulamalar, sınavlar hepsi standartlaştırılmış ve sürekli güncelleniyor. Bu da dünyanın neresinde olursa olsun belirli bir kalitenin garanti altına alınmasını sağlıyor. Taban'ın önerisi de bu yönde zaten. İPAF eğitimlerinin Türkiye'deki TS standartlarıyla denkliğinin sağlanması ve MEP müfredatının da bu uluslararası kabul görmüş standartlar temel alınarak geliştirilmesi.
Ve Nisan 2026'da IPAF'ın küresel zirvesi ve sektörün Oscar'ları sayılan IPA ödüllerinin Türkiye'de yapılacak olması da bu konudaki uluslararası beklentiyi ve Türkiye'nin potansiyelini gösteriyor diyebilir miyiz o zaman?
Kesinlikle. Bu, Türkiye'nin sadece bir pazar olarak değil, aynı zamanda güvenlik ve eğitim standartları konusunda bölgesel bir merkez olabileceğine dair önemli bir işaret bence. Çok önemli bir fırsat.
Bu standartlar ve eğitim tartışmaları gerçekten önemli bir zemin oluşturuyor. Şimdi isterseniz biraz da sahaya inelim. Firmaların bu dinamiklere nasıl yanıt verdiğine, ne gibi somut adımlar attıklarına bakalım. Platform dergide bu konuda da ilginç firma haberleri ve stratejileri yer alıyor çünkü.
Evet, sektör sadece tartışmalardan ibaret değil tabii, somut gelişmeler de yaşanıyor. Örneğin Haulotte firmasının yenilediği C-Line serisi akülü makaslık platformlarının Türkiye'deki ilk teslimatını Skyrise platforma yapması dikkat çekici bir haber.
O garantiden bahsediyordu sanırım, değil mi? 5 yıl garanti.
Evet, özellikle kiralama firmalarının operasyonel maliyetlerini düşürmeye yönelik olarak bu yeni seriye 5 yıl gibi oldukça uzun bir garanti sunmaları ve makinelerin tasarımında dayanıklılığa, basitliğe ve kolay bakıma odaklanmaları önemli. Jel akü kullanımı gibi detaylar da bakım ihtiyacını azaltıyor tabii. Pazarın ihtiyaçlarına cevap veren adımlar bunlar.
Teknoloji tarafında başka yenilikler var mı öne çıkan? LGMG'den bahsediyordu bir de.
Evet, LGMG firmasının yeni geliştirdiği -2 serisi platformları da önemli bir teknolojik adım olarak görünüyor.
Bu seriyi Orta Doğu pazarına sunmuşlar ve platform günlerinde de sergileyecekler. Bu makinelerde kullanılan kalıcı mıknatıslı senkron motorlar yani PMSM teknolojisi dikkat çekici.
PMSM, nedir onun özelliği?
Bu motorların ömür boyu bakım gerektirmediği ve enerji verimliliğini ciddi oranda arttırdığı belirtiliyor. Yani rekabetin teknoloji cephesinde de kızıştığını görüyoruz. LGMG de bu yeni seriden makineleri platform günlerinde Türk kullanıcılarla buluşturacakmış. Bu da önemli bir gelişme.
Firma stratejilerine baktığımızda da ilginç yaklaşımlar görüyoruz. Mesela AVK Aydın Vinç kiralama örneği. 27 yıllık köklü bir firma olmalarına rağmen sahip oldukları geniş filonun yaş ortalamasının sadece 2.49 olması. Bu gerçekten şaşırtıcı derecede düşük bir rakam. Nasıl mümkün oluyor bu?
Bu çok bilinçli ve bence takdire şayan bir yatırım stratejisi. Sürekli olarak eskiyen makineleri elden çıkarıp yerine en yeni modelleri koyarak filoyu genç tutuyorlar. Bu sadece bakın bizim makinelerimiz yeni imajı değil, bu aynı zamanda doğrudan iş güvenliği demek, daha az arıza demek, daha yüksek operasyonel verimlilik demek, daha düşük emisyonlarla çevreye saygı demek.
Çok yönlü bir faydası var yani.
Kesinlikle. ABK'nın sadece merkezde değil, Türkiye'nin farklı bölgelerindeki şubeleri ve yaygın teknik servis ağıyla hizmet vermesi, ayrıca müşterilerin online olarak ihtiyaçlarına uygun platformu seçebilecekleri bir sistem kurmuş olmaları da kurumsallaşma ve müşteri odaklılık seviyelerini gösteriyor. Bu, hani az önce bahsettiğimiz İPAF raporundaki kurumsallaşma ve filo yönetimi ihtiyacına verilmiş somut bir cevap gibi adeta.
Bir diğer iddialı strateji de Hisarlı platformdan geliyor gibi görünüyor. Röportaj vardı dergide.
Evet, Hisarlı Platform Genel Müdür Yardımcısı Ahmet Emirhan Duran'la yapılan röportajda ilginç detaylar var. Mesela makine parkurlarının %90 gibi çok büyük bir oranının tek bir markadan, Sinoboom'dan oluştuğunu belirtiyorlar. Bu, muhtemelen yedek parça stoğu, teknik servis uzmanlığı ve operasyonel verimlilik açısından avantaj sağlayan bir odaklanma stratejisi olsa gerek.
Ve o 100 metrelik hedef.
Evet, daha da iddialı olan ise orta vadeli hedeflerinin 100 metre çalışma yüksekliğine sahip devasa bir platformu filolarına katmak olduğunu söylemeleri. Bu, Türkiye pazarındaki potansiyele ne kadar inandıklarını ve ne kadar büyük düşündüklerini gösteriyor bence.
Yerli üreticilerden de güzel haberler var ama. Önder Lift'in Ürdün Kraliyet Hava Yolları'na platform satması gibi, bu da önemli bir başarı sanırım.
Bu gerçekten önemli bir başarı öyküsü.
Önder Lift'in sadece iç pazarda değil, uluslararası alanda da rekabet edebildiğini, üstelik havacılık gibi son derece yüksek güvenlik ve kalite standartları gerektiren özel bir sektöre ürün satabildiğini gösteriyor. Ürettikleri 15 metrelik arazi tipi makaslı platformlar, uçakların bakım ve onarım operasyonlarında kullanılacakmış.
Özel donanımları var mıydı o makinelerin?
Evet, uçak gövdesine yaklaşınca otomatik olarak durmayı sağlayan özel sensörler, koruyucu tamponlar gibi detaylar var. Bu da mühendislik kabiliyetlerinin ne kadar geliştiğini ortaya koyuyor. Yerli üretimin potansiyeli açısından umut verici bir gelişme.
Dergide ayrıca Yiğit Akü'nün hem ihracattaki başarısıyla hem de sosyal medyadaki etkinliğiyle ödüller alması veya Sif iş makinalarının distribütörü olduğu GCB markasıyla geniş katılımlı bir müşteri buluşması organize etmesi gibi hani daha çok pazarlama ve müşteri ilişkileri odaklı haberler de yer alıyor.
Evet, bunlar da sektördeki firmaların sadece üretim, kiralama veya teknolojiye değil, aynı zamanda marka yönetimine, pazarlamaya, ihracata ve müşteri ilişkilerine de ciddi şekilde yatırım yaptıklarını gösteriyor. Sektörün genel canlılığı içinde bu tür faaliyetler de ekosistemin önemli bir parçası tabii.
Gerçekten de Platform Dergi'nin bu sayısı aracılığıyla oldukça hareketli, çok katmanlı bir sektöre derinlemesine bakma fırsatı bulduk. Şöyle bir toparlarsak, küresel sahnede Çin'in baş döndürücü bir yükselişi var, Avrupa ve ABD'de daha durgun, daha olgun bir hava hakim. Türkiye ise bu tabloda hem önemli bir büyüme potansiyeli sergiliyor hem de az önce konuştuğumuz o yapısal sorunları ve standart eksikliklerini gidermeye çalışıyor.
Aynen öyle özetleyebiliriz. Bir yanda platform günleri gibi sektörü bir araya getiren, vizyon ortaya koyan önemli organizasyonlar var. Diğer yanda liselerde seçmeli ders gibi eğitimde atılan tarihi adımlar var. Bunlar çok umut verici gelişmeler.
Evet.
Ancak diğer tarafta da işte o sepetli vinç gibi tehlikeli ve yanlış alışkanlıkların hala devam ediyor olması, operatör eğitimindeki kalite sorunları ve IPAF gibi uluslararası standartların yaygınlaştırılması gerekliliği gibi ciddi meydan okumalar da varlığını sürdürüyor maalesef.
Firmaların teknolojiye, genç ve güvenli filolara, dijitalleşmeye ve ihracata yaptığı yatırımlarsa bu zorlu denklemin pozitif tarafını oluşturuyor şüphesiz.
Yani tüm bu parçaları birleştirdiğimizde önünde hem büyük fırsatlar hem de aşılması gereken önemli engeller bulunan oldukça dinamik ve ciddi bir dönüşüm içinde olan bir sektör tablosu ortaya çıkıyor.
Peki, tüm bu konuştuklarımızı özetleyecek olursak, sizi dinleyenler için ana çıkarım ne olmalı? Neden bu sektördeki gelişmeler, doğrudan içinde olmasalar bile onları ilgilendirmeli sizce?
Şöyle söyleyeyim, eğer bu sektörün bir parçasıysanız, yani üretici, kiralamacı, operatör, tedarikçi, yatırımcıysanız bu trendleri anlamak stratejik kararlarınız ve geleceğiniz için zaten kaçınılmaz. Küresel rekabet nereye gidiyor, hangi teknolojiler öne çıkıyor, güvenlik standartları nasıl değişiyor, bunları bilmek zorundasınız.
Hı hı.
Ancak sektör dışından biriyseniz bile aslında bu makineler hayatımızın her yerinde. Yani şantiyelerde görüyoruz, binaların dış cephe bakımlarında, köprülerde, fabrikalarda, hatta konser sahnelerinde bile. Bu makinelerin arkasındaki ekonomik ve teknolojik dinamikleri, güvenlik konusunun neden bu kadar hayati olduğunu ve Türkiye'nin bu küresel endüstrideki yerini bilmek bence etrafınızdaki dünyaya daha bilinçli bakmanızı sağlayabilir.
Belki de yeni kariyer olanakları bile doğurabilir gençler için.
Kesinlikle, belki de bu alanda kariyer düşünen genç dinleyicilerimiz için bir farkındalık yaratır, yeni ufuklar açar. Neden olmasın?
Çok haklısınız o zaman. Bitirirken üzerinde biraz kafa yormanız için bir soruyla sizi baş başa bırakalım sevgili dinleyiciler. Bir yanda sektörü ileriye taşımak için nitelikli eleman yetiştirme çabaları var, liselerde seçmeli ders gibi. Standartları yükseltme çabaları var, IPAF odağı gibi. Diğer yandaysa IPAF'ın raporunun da işaret ettiği gibi kayıt dışılık, standart dışı uygulamalar ve kısa vadeli maliyet odaklı yıkıcı fiyat rekabeti gibi kronik sorunlar devam ediyor.
Evet, bu ikilem çok önemli.
Sizce Türkiye'de hem platformları kiralayan firmaların hem de bu hizmeti alan son kullanıcıların, yani hepimizin anlık maliyet avantajı yerine uzun vadeli güvenliği, kaliteyi ve sürdürülebilirliği gerçekten önceliklendirmesi için nasıl bir zihniyet dönüşümüne ihtiyaç var? Ve acaba yaklaşan platform günleri gibi büyük buluşmalar bu kritik zihniyet değişimini tetiklemek için bir kıvılcım olabilir mi?
Güzel sorular, üzerine düşünmeye değer.
Bu sorular üzerine düşünürken bir sonraki derinlemesine incelememizde buluşmak üzere diyelim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.